Hmm, acaba Emma orada ne çiziyor? Donat. Evet, kim bu tatlıdan vazgeçer ki? Katılımcılarımızın bu görevle nasıl başa çıkacaklarını öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Ama hepsi sadece kazanmak peşinde. Vay canına, büyük anne ve şef yemek pişirme zamanında başlamış. Şef şu hamurun nasıl kolayca yaptığına baksanıza. Harika, şimdi tereyağını döktü. Böylece donatları kızartmalı. Ya zor bir şey yok burada. Alıyoruz ve... John, donat yapmayı bildiğinden emin misin? Görünüşe göre büyükanne ve şef seni fark ettiler. Yine de her şey çok iyi. Şimdi yağ ekliyorum. Ya biraz fazla oldu sanki. Neyse, umarız yapabilirsin. Büyük anne ve şef zaten donatları tavaya koyuyor. John, sıra sende. Dikkatli ol, kaynayan yağ çok fazla yandırabilir. Evet, seni uyarmıştık. Neden bu kadar çok yağ döktün ki? Hala öğrenecek çok şey var sende. Şef ve büyük anne bekliyorlar ama John şimdi tehlikeli bir görev bekliyor. İçinden bir ses bu savaşa kazanamayacağını söylüyor. Oh hayır, şu donatlara ne olduğuna bir bakın. John'un bıçağı onları parçalara ayırdı. Ve şimdi bu yemeği Emma yiyemez. Üzülme John. Tamam, bakalım şef ne yapmış. Vay canına, donatlar çok güzeller. Çok tatlılar. Ne yapıyor öyle? Aa, onlara doldurma ekleyecek. Bu meyve reçeli lezzetli donatları daha da lezzetli hale getirecek. Şimdi donatı onun içine daldırıyor, kremaya koydu ve şimdi tabağa koyuyor. Ve şimdi pasta süsüyle süsledi. Müthiş oldu. Şimdi büyük annenin donatları çok sade görünüyor ama bu daha lezzetli değil anlamına gelmiyor. Şunlara bakın. John'un bir fikri varmış gibi görünüyor. Ne, peynir mi? Peynirden donat mı yapacak? Onu tabağa atıyor. Çok güzel görünüyor aslında. Peki bu konuda ne yapmayı planlıyor? Tabii ya, donat kalıpları dahice. Ama neden Cheetos aldı? Çok iyi bir şey yapmış galiba. Stresli galiba. Ne planladığını bilen var mı? Aa, işte bu, bu ekmek kırıntısı. Şimdi her şey anlaşıldı. Geriye kalan tek şey donatları onun içine koymak ve iyice kızartmak. Ama kızartmayacak çünkü yağdan korkuyor artık. O yüzden folyo kullanacak ve onun içine parçaları sarıyor ve bir tavada kızartacak. Yağ falan gerekmiyor. Harika bir fikir John. Evet, gerçi ellerinizle ona dokunmasanız iyi olur. Ah, donat ne kadar iştah açıcı görünüyor.
Hmm.
Tamamdır, tadına bakma zamanı. Emma en çok hangisini sevecek acaba?
Belli ki şefin yeteneklerini takdir etti. Sırada büyük annenin donatı var. Büyük anne muhtemelen bu donatları bir kez daha deneyecek. Ama Emma'nın yüzüne bakılırsa çok etkilenmedi. Ve son olarak abisinin donatı. Umarım John kız kardeşini sever. Evet, güzel donat, bayıldı galiba. Ama kim kazanacak? Ve bu şef. Kazananı tebrik ediyoruz. Ne diyorsunuz? İkinci turda kim ne yapacak acaba? Katılımcılar bekliyorlar. Aa, vay canına, bu sefer sandviç olacak. Kim daha iyi yapacak acaba? Şef mi, büyük anne mi, yoksa mı? John, ne yapıyorsun? Görev bir sandviç yapmaktı. Tüm hepsini yemek değil. Sanırım John tatlı bir sandviç yapmak istiyor. Aa, acaba hangi şeyler kullanacak? Marshmallow, çikolata ve birazcık şekerler ve şuruplar. Evet, harika görünüyor bu sandviç. Gerçek bir tatlı bomba. Büyük anne ne yapacak acaba? Hmm. Görünüşe göre jambonlu sandviç yapacak. Hmm, nefis. Ekmeği bir tavaya koyduk. İyice kızartıyoruz ve bir sürü şey koyuyoruz üzerinden. Üstüne jambon ve peynir. Ama şef onu sevmedi. Neden acaba? Bakalım o ne yapacak? Ekmek ile başlıyor, kızartıyor ve taze marul yaprakları alıyor ve domatesler koyuyor. Vay canına. Bu da ne böyle? Onlar salyangoz mu? Olamaz. Onları neden koyuyor oraya? Bu arada restoranlarda böyle servis ediyorlar. Gurme yiyecekleri işte. Kızartıyoruz ve dikkatlice koyuyoruz. Ama her şey bu kadar değil. Bunlar ahtapotlar. Büyük anneye bakmayın şuna. Kızartıyoruz ve üzerine koyuyoruz. Ve bu da son değil. Peynir ama sade peynir değil, küflü peynir. Evet, orada bayağı kötü bir kokusu var. Öyle mi? Hay büyük anneni tut. Tamam, öylece rendeliyoruz ve neredeyse hazır sandviç. Umarım Emma bu şeyi çok sever. Şefin bu kadar uğraşması boşuna olmasın yani. Görünüşe göre aşçılarımız yemeklerini hazırlarken birileri acıkmış gibi. Her zaman elinizin altında çikolata olması güzel bir şey. Aa, sanırım erimiş ama bu çok güzel de olmuş. Çünkü John'un harika bir fikri oldu. Tabağa buz küplerini atıyor ve suyla dolduruyor. Ha, sanırım anladım ne planlamış. Erimiş çikolatayı tabağa döküyoruz ve tadam! Sandviçli güzel ve lezzetli süsleme oldu.
Tadına bakma zamanı Emma. Hangi sandviç çok daha güzel? Şefin sandviçini sadece gerçek bir gurme anlayabilir. Görünüşe göre Emma hiç de gurme değil. Bu ne? Ahtapot mu, salyangoz mu, küflü peynir? Sandviçinden berbat bir şey olmuş. Evet, belki kardeşinin sandviçini daha çok sever. Bu yemeğin herhangi bir tatlı dişe hitap edeceğini düşünüyoruz. Kaç tane marshmallow var? Çikolata, şurup. Evet, Emma bunu çok sevdi. Sıradaki büyük annenin sandviçi. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Jambon, peynir, müthiş. Tabii ki bu kazanan oldu. Tabii ki üzgünüz çocuklar ama hiçbir şey büyük annenin sandviçini yenemez. Katılımcılar son turda ne hazırlayacaklarını öğrenmek istiyorlar ve bu kez Emma yumurta istedi. Bu çok kolay bir şey. Büyük anne başlıyor. Yağ ihtiyacı olacak. Ben de alabilir miyim yo? Tabii al. Ups, görünüşe göre birisi yağ şişesini nasıl kullanacağını bilmiyor. Hayır John, şimdi her şeyi dökeceksin. Evet, döktü bile. Sadece sorabilirdin. Neyse, John kendisi için sorun yarattı. Büyük anne ama kızartmaya başladı. John da onun arkasından yapacak. Sadece kolayca ve dikkatlice yumurtayı kırmalıydı. Neyse, büyük anne neredeyse pişirdi. Bu zamanda şef güzel bir şeyler yapmaya planlıyor. Vay canına, baksanıza çok sıra dışı bir şey yapıyor. Ee, emin misiniz? Şef şeftali mi? Neyse tamam, sadece profesyonellere güvenelim. Tamam, harika olacak herkes benim şeyimden. Bu güzel tarifi bin yıldır gizli tutuyorum. Ve restoranımda sadece güzel için hazırlanıyor. Bellissimo. Hiçbir şey anlamadık ama çok ilginçti. Tamam, sende ne oldu John? Birileri ateş mi sipariş etti? Çok iyi görünmüyor ama neyse, böyle vermeli. Tamam, yemekler hazır. Afiyet olsun Emma. Büyük annenin yumurtasıyla başlayalım. Eski güzel sade tarifler sıra dışı bir şey değil. Aynı zamanda gereksiz de değil. Bu da ne böyle, cidden mi? Bu berbat bir şey. Ee, tadına bakma yani o zaman. Bakalım Emma'nın şefin yaptığına ne söyleyecek? O kadar lezzetli ki Emma ona bayıldı. Harika, bu kazandı. Bravo şef. Şef iki denemeye kazandı ama ancak ileride bir tane daha var ve bu salata görünüşe göre şef için bu görev çok kolaydı. Peki ya John? Ay, şimdi göreceğiz. Kesemiyor, mecbur böyle yapacak.
Şimdi büyük anneni izle ve öğren ondan. Vay canına, gördün mü ne kadar güzel bu domatesler. Büyük anne salatalarda gerçekten çok şey biliyor. Domatesleri marul yapraklarına koydu ve şimdi tavuğu kesecek. İnanılmaz kokuyor ve her şeyi salatanın içine koyuyoruz ve hazır. Ama şef böyle bir şeye şaşırmadı ve genel olarak şaşırtmak onu çok zor oluyor. Biraz taze yeşillik alıyor, yağ alıyor ve hepsini karıştırıcıya ekliyor. Şefin yemeklerinde her zamanki gibi hiçbir şey bizim için sonuna kadar net değil. Ama çok güzel bu zaten. Şimdi bu sıvıya tavaya döküp ve şırıngaya alacak. Bu kadar şeyi nereden buluyor ya? Vay canına, bu çok güzel. Nefis bir şey. Bu inanılmaz şef. Şimdi marul alıyoruz ve yırtıyoruz. Şimdi domatesler süper. Bu da ne böyle? Ne orijinal dilimleme yöntemi. Bravo. Görünüşe göre şef bitirdi. Diğerleri ne durumda? Büyük anne kesinlikle o kadar güzel bir şey yapmadı ama yine de lezzetli görünüyor. Ama John'un hala sebzeleri kesiyor. Hızlanmalı. Ah evet. Büyük anne, salatalık maskesi sipariş ettiniz mi? Göster bakalım John. Ah evet, berbat bir şey oldu. Ama John'un yine harika bir fikri var. Hmm, sakız mı? Sakızı oraya mı ekleyeceksin? Ha, sakızdan salata yapmaya karar verdi. Ve sadece sakızdan değil. Vay canına, jelibon, şekerler, marshmallow. Sanırım Emma bunu çok sevecek. Tamam, bunu göreceğiz. Bakalım bu ne böyle?
Hmm.
Ay, çok garip bir şey. Sıradaki büyük annenin salatası çok güzel, lezzetli görünüyor. Ne dersin Emma? Fena değil, değil mi? Ha, görünüşe göre John'un salatasını sevmiş. İlk görüşte aşk bu mu? Bir dilim tatlı salata deniyor ve evet, kazanan John oldu. O başardı.
Oh my.
Gözlüklerimi bana ver. Görmüyorum bir şey. Ben donat istiyorum. Yapar mısınız? Bakalım. Evet. Ben hazırım. Ah, bu donatı senin için yapmaktan memnuniyet duyarım. Önce hamuru bir donat aletine dökeceğim. Tüm kalıpları dolduracağım. İşte böyle. Şimdi kapatacağım ve biraz bekleyeceğim. Ben de güzel gökkuşağı donatları yapacağım. Çünkü basit donatlar çok sıkıcı. Benimki en gökkuşağı, en eğlenceli ve tabii ki en lezzetli olacak. Bu mücadeleyi kesinlikle kazanacağım.
Kapattık ve bekliyoruz. Ne kadar da iyisin. Sen başaracaksın canım. Sende ne var Wednesday? Tabii ki siyah donatlar en lezzetli olacaklar. Ama bir şey eksik. Tabii ki lezzetli bir sos. Şey, bu konuda bana yardım et. Aman tanrım, korkunç. Bundan korkuyorum. Al şunu. Teşekkürler şey. Kaseyi buraya ver. Şimdi çilekli sos koyacak yerim var. Şimdi bunu kullanacağım. Böylece donatları süslemek daha kolay olacak. Tam gereken. Aa, kan! Bu sadece çilekli bir şurup. Ay bu ne? Korkuttun beni. Bu komikti. Şimdi donatları sos ve en lezzetli kremayla süsleyeceğim. Süsleme müthiş resmen. Ya bilmiyorum, biraz ürkütücü. Ama benim güzel donatlarım hazır. Onları dağıtacağım ve pudra şekeri serpeceğim. Harika, klasik, çok lezzetli bir tarif. Evet, tam gereken. Bakın, hiç de fena değil. Harika. Şimdi ise benimkilerine bakalım. Çok güzel donatlar. Aferin sana. Onları süslemek istiyorum şimdi. Ay, açılmıyor. Ay, ne kadar sıkı bir kapağı var. Ay, hayır. Öps, tamam. Onları böyle süsleyeceğim şimdi. Evet, bu karışım en lezzetli donatlar. Al bakalım, afiyet olsun. Ne kadar lezzetli. Bu çok ilginç ve komik bir donat. Deniyorum. Hmm, yeterince lezzetli. O kadar güzel ki. Hmm, bu ne? Bu çok basit ya. Ama sanırım tadına bakacağım. Yani aslında fena değil. Çok kötü de değil. Ama daha fazlasını bekliyordum. Ama bunlar çok güzel. Ve müthiş kokuyorlar. Şimdi onları deneyeceğim. Hmm. Evet. Müthiş resmen. Tüm donatlar iyiydi. Ama hangisini seçeceğim? Evet, bu kazandı. Ben mi kazandım? Mutluyum. Nasıl açılıyor? Ben makarna istiyorum. Suyum kaynamaya başladı. Bu yüzden bunu en lezzetli makarnaya çabucak pişireceğim.
Muhtemelen benim suyum da kaynıyor. Ama bunu öğrenmem gerekiyor. Şey, gel şuraya. Şimdi bana yardım edeceksin. Ah, teşekkürler. Kaynadığını görüyorum. Muhtemelen yandın mı? Tamam, neyse. Ben kazanacağımı hissediyorum. Sen ne oturuyorsun? Sanırım makarnayı kendim yapacağım. Un alacağım. Ay. Hapçı. Ay, her tarafım un içinde. Ama sorun değil. Bu komik ve eğlenceli. Böyleyse daha iyi. Bunu tahtaya koyacağım ve en gerçek el yapımı makarna yapacağım. Yumurtayı, tuzu ekleyeceğim. Ve şimdi bu hamuru nasıl yoğuracağım bir bakın. Tabii kolay bir iş değil ama çok lezzetli olacak eminim. En sıra dışı makarna olacak. Ve onları kestim ve şimdi gıda boyası ekledim. İşte böyle. Gökkuşağının tüm renklerinden olacak makarnam. Ve en güzel leylak makarnası yapacağım. Bakın. Şimdi bir dilim oluşturdum ve tüm renkleri de aynısını yapacağım. Ve tabii ki şimdi onları keseceğim. Ve onları böyle kullanacağım, rendeleyeceğim. Böyle ise rengarenk oldu. Mükemmel. Ay sen ne kadar da yaratıcısın. Benim makarnam da hazır. Bunu böyle çıkarıyorum. Ve ketçap ekliyorum tabii ki. Ay ya göremiyorum, nerede o? Ay gözlüklerim. Aa, bu ketçap mı yoksa ketçap mı değil mi? Ay biraz sıkacağım. Büyükanne önce açmalısın, al bakalım. Ay! Sanırım her tarafı ketçap içinde. Ups! Ama bu eğlenceliydi. Dikkatli olmalıyım. Gülmenize gerek yok. Tamam. Makarnamı yaptım ve ekledim. Benimki de hazır. Şimdi tabağa koyacağım. Burada kesinlikle bir şey eksik. Şey, bana gel. Şimdi makarnayı daha güzel hale getireceğiz. Aferin. Mürekkep tam gereken. Siyah renk daha önce hiç kimseye zarar vermedi. Evet, harika oldu. Çok güzel. Çok cool. Ve şimdi ketçapa ihtiyacımız olacak. Üzerinden dökeceğim bol bol. Harika oldu. Ve gözüyle daha da güzel olacak. Ya Wednesday ne yapıyorsun? Korkuyorum ama. Sende ne var? Bende böyle gökkuşağı makarnası oldu. Hemen onu yemek istiyorum. Afiyet olsun. Aa, aman tanrım ne kadar çok şey var. Aa, bundan korkuyorum biraz ama. Ama denemek istemiyorum.
Ay, bu hiç de güzel değil. Ama bu makarnayı seve seve yiyeceğim. Evet, tam ihtiyacım olan şey. Vay canına, buna baksanıza, rengarenk. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Evet, bu aynı zamanda hem güzel hem de lezzetli. Evet, kazanan bu. Yaşasın, oldu, ben kazandım. Evet. Ay, silmeliyim gözlüklerimi. Bu kez ben içecek bir şey istiyorum. Lezzetli ve tatlı. Şey, hazır mısın? Tamam. Tamamdır. Ay, neredeyse düşüyordum. Ne var orada? Ah, gördüm. Tamam, içecek yapalım. Ben başlayabilir miyim? Teşekkürler. Tamam. Önce ekşi şekerlere ihtiyacım var. Fikrimi gerçekleştirmeme yardım edecekler. Ambalajı açtık ve şimdi gönderiyoruz. Ve diğerleri de öyle kalıba gidiyorlar. Şimdi rengarenk şişe olacak. Aha, bitti mi? Tamam, neyse. Demek onu fırına koyabilirim. Hazır. Şimdi yemeğimi soğutmanın zamanı geldi. Ve şimdi kalıbından çıkaracağım. Ne güzel bir şey, baksanıza. Harika, ekşi ama yenilebilir. Şimdi M and M's alacağım. Ve tabii ki onları renklere göre ayarlayacağım. Aha, büyük anne baksana nasıl yaptım. Aha. Ay, bu ne ya torunum. Devam edelim. Ve böyle bardakların içine döküyorum ve üzerinden Sprite emikliyorum. Baksanıza krem şantiyle daha da lezzetli olacak. Ve tabii ki süsleyeceğim. Ve son dokunuş pipetler. Bu inanılmaz bir şey. Torunum çok sağlıklı bir şey içmeli. O yüzden kereviz kullanacağım. Hepsini koyacağım. Vay canına, ne iğrenç. Jill muhtemelen bundan hoşlanmayacak. İşte bu torunum için yararlı içki hazır. İçecek çok güzel ve fazla vitamin var içinde. Üzerinden de kereviz sapı ve bir pipet ekleyeceğim. Oldu değil mi? Hayır. Bir şey, bir bardak getir. Uygun bir bardak alacağım ve tabii ki çilekli şurupla yıkayacağım. Buraya ne dökmem gerekiyor? Sanırım bu bir Sprite olacak.
Tabii ki gıda boyası ekleyeceğim. Ve hepsini iyice karıştıracağım bu pipetle. Şey, yardım et.
Okay.
Ay, yine beni korkuttun. Wednesday, indir onu. Şey, acele et. Süper, teşekkürler. Krem şanti çok güzel olacak. Beyne çok benziyor ama en iyi etki için kırmızı şurubu onun üzerine dökeceğim. Ve tabii ki göz ekleyeceğim. Ve örümcek. İşte bu güzel bir şey. Mükemmel.
Stop!
Hazırız Jill. Ne kadar güzeller. Bu kokteyle başlayacağım. Ay, çok da fena değil. Sevdim bile. Ee, bu ne? Kereviz mi? Hayır, bunu denemeyeceğim. Aa, aman tanrım, bu çok ilginç bir şey. Çok lezzetli. Aman tanrım, bardağı da yiyebilirim. Ee, ama çok ekşi. Ama çok ilginç bir içecekti. Bu kazandı. Yaşasın, yine ben kazandım. Ben çok mutluyum. Bu sefer ne olacak? Şimdi salata istiyorum. İşte böyle. Tamamdır. Sorun değil. Aha, seni anladım torunum. Marul yapraklarını alıp ve onları böyle keseceğim. Baksanıza. Ay, ya Wednesday, teşekkürler. Ama artık böyle yapma. Tamam. Şimdi yeşil yapraklara ihtiyacım var. Tamamdır, hazır. Ve şimdi bu dilimlere ihtiyacım var. Onları keseceğim. Tavuk bu bu arada. Şimdi böyle tabağa koyacağım. Ve tabii ki domatesleri keseceğim. Ve hala Sezar salatanın içine kraker de koymalıyız. Ve güzel bir salata için peynire ihtiyacımız var. Hazır. Ben çok sevdim. Bende ise böyle kalıplar hazır. Baksanıza rengarenk. Böyle heykelcikler keseceğim salatalıktan. Bence çok güzel. Ve onları çubuklara yerleştireceğim. Baksanıza salata kebabım olacak. Ay güzelmiş. Senden sormayacağım bile. Evet, çok eğlenceliler. Ve şimdi bir buket yapacağım. Güzel, lezzetli bir salata buketi. Gördünüz mü? Aferin sana. Sizi anlamıyorum gerçekten. Kırmızı biber. Bu şimdi tam gereken. Seni keseceğim. Tohumları çıkaracağım ve onların yerine salata koyacağım.
Salatalık dilimler haline getireceğim. Bence dile çok benziyor değil mi? Ve göz yapacağım. Böyle bir şey oldu. Aa, bizi yiyecek. Olabilir. Salata canavarından tabağa güzelce koyacağım. Afiyet olsun. Ne kadar çok yiyecek var. Vay be, çubuklara bakın. İlginç bir salata. Açıkçası pek lezzetli değil. Hangisini yesem acaba? Hmm, bu suratlar da ne böyle? Siyah şey de ne böyle? Ee, bu zeytin. Hiç sevmiyorum. Berbat. Aa, bu ne tür bir salata? Hmm, tam istediğim. Peynir ve tavuk mu kazandı? Aa, ben kazandım. Harika aşçıyım.